Şehrin nabzından herkese merhabalar sevgili izleyiciler. Birbirinden farklı sektörleri sizlerle buluşturmaya devam ediyoruz. Efendim bugün İstanbul Ataşehir'deyiz. Ocakta, közde, yöresel kahveler, filtre kahve ve daha birçok çeşidiyle kahve kültürü gittikçe genişliyor. Tabii stresli ve tempolu yaşam kahveye olan ihtiyacı da her geçen gün artırıyor. Bu alanda başarılı bir firmadayız. MATCO Kahve'deyiz. Firma yetkilisi Ahmet Bey bizlerle. Merhabalar, nasılsınız?
Merhaba, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Bizlerdeyiz. Çok teşekkür ederiz. Öncelikle tanıyalım sizi.
Ben Ahmet Can Bey, 2009'dan Türkiye ile çalışıyoruz. Genel ticaret ile ihracat firma çalışıyoruz. Ve kahve ile yeni başladık. Markamız MATCO Kahve. Çok çeşit üretiyoruz şimdi. Biz genel olarak yeşil çekirdek kahve Türkiye'ye götürüyoruz, kavuruyoruz, yurt dışına tekrar gönderiyoruz. Hem Türkiye içinde satıyoruz.
Evet, yaptığınız işleri detaylı bir şekilde konuşacağız. Ancak öncesinde böyle bir firmayı kurmaya nasıl karar verdik? Kaç yıldır sektörde varlığınızı koruyorsunuz? Kuruluş ve gelişim hikayenizi dinleyelim.
Daha önce biz genel ticaret yapıyoruz, ithalat, ihracat yapıyoruz. Sonra Kolombiya'daki arkadaşımız var. Orada yeşil çekirdek kahveyi kooperatif satıyordu. Biz dedik Türkiye, Kolombiya'dan getirip Türkiye'ye getiriyoruz, kavurup tekrar yurt dışına gönderip böyle bir fikir geldi ve başladık.
Peki vermiş olduğunuz hizmetler ve kahve çeşitlerinizi konuşalım. Yeşil çekirdek dediniz. Yeşil çekirdeğin diğer kahve çekirdekten farkı nedir?
Genel olarak yeşil çekirdek çok fark var. Aroma, değişik aromalar veriyor. Ve yeşil çekirdek için kavuruttuktan sonra biz karışıp yapıyorlar yöresel kahve yapmak için. Ve eğer karışmazsak mesela filtre kahve çıkabilir, Türk kahvesi çıkabilir, espresso da çıkabilir.
Peki Ahmet Bey, yöresel kahveleriniz hangileri oluyor? Özellikle de Türkiye ve Orta Doğu'da çok sık tercih edilen kahveler bunlar.
Yöresel kahvemiz dört çeşitimiz var. İlk şey Türk kahvesi, Menengiç kahvesi, damla sakızı kahvesi ve Osmanlı kahvesi.
Peki şunu da sormak istiyorum. Kolombiya kahvesi diyoruz. Kahve çekirdeğinin kalitesi bakımından ele aldığımızda ve özellikle de son zamanlarda çok sık tercih edilmeye başlanan bir kahve çeşidi Kolombiya kahvesi. Peki Kolombiya kahvesinin diğer kahvelere göre avantajları nelerdir? Özellikleri nelerdir?
Kolombiya kahvesi her zaman taze oluyor. Çünkü iki hasat oluyor senelik. Diğer ülkelerdeki gibi değil. Bu sebeple organik, hem organik oluyor ve aroması ve tadı çok güzel oluyor. Her zaman fresh, taze bir tadı veriyor.
Diğer kahvelerde hasat bir defa oluyor sanırım.
Doğru, bir defa oluyor ama Kolombiya'daki iki defa oluyor.
Peki hangi bölgelerde varsınız? İhracat yaptığınızdan bahsettiniz. İhracat ağınızı nereler oluşturuyor?
Genel Orta Doğu'da ve Türkiye, Venezuela, Kolombiya'da, Brezilya'da işimiz var orada.
Peki satış kanallarınız nerelerdir? Özellikle de e-ticarette var mısınız? Ve bazı marketlerde, mağazalarda sizin kahvenize ulaşabilecek miyiz?
Evet, e-ticaretimiz var. Hem kendimiz web sitemiz de var. Hem diğer e-ticaret firmalarda var. Ve perakende de bulunuyor marketlerde, AVM'de var. En büyük e-ticaretten kendimiz web sitemizi satıyoruz ve hepsi burada da ve Trendyol'da var.
Kısa sürede çok iyi marketlerle de çalışmaya başlamışsınız. İyi işler, kahve alanında iyi işler icra ettiğinizi görebiliyoruz. Peki bununla birlikte var mı gelecek hedef ve planlarınız?
Gelecek hedefimiz Orta Doğu'dan sonra Avrupa'ya girmek istiyoruz. Çünkü hala MATCO kahve orada hiç göndermedik. Bunu göndermemiz planlarımız da var.
Peki özellikle de Orta Doğu'da geri dönüşler size nasıl oluyor ve Türkiye'de de artık kahvenizi piyasalarda duyabiliyoruz?
Orta Doğu'da ürünümüzden memnun kalıyorlar. Çünkü Orta Doğu ve Türkiye arasında ortak kültürlerimiz var ve yöresel kahve çok seviyorlar.
Evet, kesinlikle. Gelecek hedef ve planlarınızın yanı sıra bugüne kadar MATCO Kahve sizce neden tercih edildi? Sizi piyasalarda diğer tabii rakip firmalardan ayıran en belirgin özellikleriniz nelerdir?
Özelliğimiz çünkü bu karışım, yaptığımız karışımda Kolombiya kahve ile yapıyoruz. Hem her zaman taze oluyor. Bu sebeple kahvemiz çok lezzetli oluyor. Bu sebeple yani bize tercih edilecek.
Peki Ahmet Bey, bize kahve ile ilgili çok güzel bilgiler verdiniz. Son olarak ekran başındaki izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
Bize tercih eden müşterilerimiz çok teşekkür ediyorum. Bir de muhteşem bir ekibimiz var. Ona çok teşekkür ediyorum. Ayrıca Şehrin Nabzı'na programına çok teşekkür ediyorum.
Bizler teşekkür ederiz. Başarılarınız daim olsun Ahmet Bey.
Teşekkür ederiz size.
Efendim, sizlerin huzurunda MATCO Kahve firma sahibi Ahmet Bey'e bir kez daha teşekkür edelim ve şehrin nabzı farklı bir sektörle yoluna devam ediyor.